Merhaba arkadaşlar, ben Dedelus. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız geleceğinize yatırımdır. Yeni bir video ile yine bir aradayız arkadaşlar. Hepiniz yayınıma hoş geldiniz. Başlamadan önce şunu belirtmek istiyorum arkadaşlar. Yapacağınız beğeni ve yorumlar benim için en büyük destektir. Ben her zaman burada siz değerli takipçilerimle yayınlarıma devam ediyorum. Piyasalar oldukça hareketli. Her an her şekilde kırılımlar gerçekleşebilir. Özellikle yukarı yönlü ataklar beklenmektedir. Ama bu nerede ne zaman olacak bunu bilmek için öncelikle psikolojimizi sağlam tutmak gerekiyor. Niye böyle söylüyorum? Arkadaşlar ülkemizde maalesef yatırım yapan kitle çok heyecanlı ve hızlı hareketler yapıyor. Bu yüzden dolayı hem en tepeden mal alıyor hem de sürekli arka arkaya devam eden düşüşleri gördüğü zaman zararına sattıktan sonra yine terste kalıyor. Tekrar yukarıdan mal alıyor. Yani elindeki üç kuruşu hiç ediyor. Bu oyuna gelmemek için insanımızın artık elindeki paranın kıymetini bilmesi gerekiyor ve yaptığı yatırımları da sağdan soldan duyduklarıyla değil yani. Abi herkese güvenmeyeceksin. Her bir şey anlatana inanmayacaksın. Görünen köy kılavuz istemez misali. Nereye bakarsanız arkadaşlar gideceğiniz yönü biraz olsun kestirirsiniz. Çok kırılgan bir ekonomimiz olmasaydı, ekonomimiz gerçekten büyümeye devam eden güçlü bir ekonomiye sahip olsaydık, bir Merkez Bankası Başkanı değiştiği zaman bu faize rağmen hafta sonu piyasaların kapalı olmasına, her türlü baskılamaya rağmen sekiz ellilere ulaşan bir dolar kuruyla karşı karşıya kalmamız sizce ne kadar mümkün olabilirdi? Öncelikle bunu soruyorum. Bunu sorgulamamız gerekiyor. Bunu sorgulamadan yatırım yapmaya kalkarsak zaten kaybetmeye en başında başlarız. Dolar kuru için aylardır benim söylentim, beklentim her zaman yukarıdır arkadaşlar. Niye yukarı hocam diye soranlar var. Arkadaşlar şu piyasadaki güven olayını artık anlamamız gerekiyor. Piyasaya sen siyasiler olarak güven vermezsen, güven endeksi düşük olursa bu piyasa yükselir. Sen ne yaparsan yap, dolar bozdur, dolar sat, tekrar al, tekrar yukarıdan sat, daha tutamazsın, bir yere kadar baskılarsın ama eninde sonunda bu kur patlar. Ve bu patlamalar da artık telafisi olmayan yerlere kadar gidiyor. Görüyorsunuz daha önce biz bunları yaşadık. yedi buçuk liraya kadar, yedi liraya kadar yükseldi. Tekrar beş liraya baskıladık. Tekrar yükseldi. sekiz buçuk liralar tekrar yedi liraya kadar baskıladık. Tekrar fırladı. Yani arkadaşlar biz kuru baskılamak yerine Özellikle ekonomi alanında reform yapmamız gerekiyor. Reform sadece ekonomi olarak olmuyor. Başta hukuk alanlarında yapılacak olan reformlar, yenilikler insanların yönetenlere, yöneten yönetilenlerin yönetenlere, yönetenlerin vatandaşa karşı tutumu artık sabit olmalı, sürprizler yapılmamalı. Faiz arttırmayacağım deyip faiz arttırırsan, faiz arttıracağım deyip faiz arttırmazsan, sen insanını terste bırakmaya devam edersen, bu piyasa bu güvensizlik ortamında her zaman sert agresif hareketlerle yukarı yönlü kırılgan devam eder. Mesela faiz artışları devam ederken üst üste düşen kur. Ben o zaman diyordum ki Merkez Bankası'nın bile beklemediği düşüş bu düşüşler. Niye? Çünkü Merkez Bankası piyasanın beklentisi doğrultusunda fazlasıyla faizi arttırıyordu. Bu da piyasalar tarafından olumlu karşılanıyordu. Ama şimdi tam tersi bir olayla karşı karşıyayız. Dolar kuru yedi doksan dört lira seviyesinin üzerinde durmaya devam ediyor. Buralardan gideceği ilk yer sekiz yirmidir. Zaten sanal piyasalara baktığımız zaman Türk lirasından dolar alırken sekiz on liradan satış yapılıyor. Yani sekiz on liradan işlem görüyor şu anda. Ama ekranlarda baktığımız zaman sekiz psikolojik bir sınırdır. sekiz liranın üzerine aşarsa zaten oralarda sabitler. Sonra dokuz buçuk liralara olacak bir atakları ben dolar yediye düşerken diyordum. dokuz buçuklara bir atak yaşayacağız. Mutlaka yaşayacağız bu yıl içerisinde. Ama bunun gününü kestirmek gerçekten zor. Önce hedefi olan yedi altmış bandına girer kur, yedi altmıştan yukarı yönlü hareketlerine devam eder. Yani ben sana sekiz liradan dolar al dersem kırk elli kuruş düş, düşme yaşandığı zaman sen hocam böyle dedin, böyle oldu. Ama uzun vadede beklentim dolar kurunda dokuz buçuk lira her türlü gelecek, her türlü görülecek. Bunun kaçarı yok. Öte yandan arkadaşlar altına bakalım. Altında dört yüz otuz beş dört yüz elli lira arası al sat yapılabilecek, sürekli yukarı aşağı hareketlerin bu dönemde git gel yapabileceği bir bölge. Ama gram altın tarafında da sert yükseliş dönemine yakın bir zamanda girebiliriz. Bunu niye söylüyorum? Hem baskılanan bir kur var, yukarı yönlü ataklarına devam eden bir kur var, hem de aylardır yükselmeyeceğine inandırılan bir ons var. Amerika on yıllıklarındaki yükselişlerden dolayı altın ons tarafında ve gümüş ons tarafında artık yükselişlerin mümkün olmadığını piyasalar konuşuyor. Ama biliyorsunuz ki piyasalar tuzaklarla doludur. Sen beklemediğin anda birdenbire yüz dolar değer kazanır. O zaman görürsün ki nasıl da biz bu tuzağa düştük, nasıl yükseldi, yükseleceği beklenmiyordu, herkes yükselmez diyordu. İşte arkadaşlar bu piyasa böyle, herkesin dediğinin tersini yapacaksın. Bu yüzden gram altın tarafında özellikle sert yükseliş dönemine gireceğiz arkadaşlar. Bu dönemde biraz alım yeri kovalamak en güzeli.
Geçenki yükselişin akabinde dört yüz otuz liralara kadar düştü. Yani dört yüz yirmi sekiz lira bir iğne attı. Yani bu da demek oluyor ki dört yüz otuz seviyeleri alım için güzel fırsat bölgesidir. Ama bir yandan da dört yüz kırk bir dört yüz kırk iki lira civarında tutunmaya devam ettiği sürece düşüşler biraz zorlaşabilir. O yüzden piyasayı hem ons hem dolar taraflı iyi takip etmek gerekiyor. İkisinde yaşanacak gevşeme gram altın tarafında güzel alım yerleri, yeni fırsat yerleri yaratabilir. Yani arkadaşlar emtia, altın, dolar, gümüş her neyse adını siz koyun. Bu ürünler alırken kazanılır. Yani yüksekten değil en makul olan bölgeden alırsan kazanmaya erken başlarsın. Sen tutup da dört yüz yetmiş lira görüldüğü zaman dört yüz yetmişten alırsan kar yazabilmesi için beklersin ama sen buralarda düşük seviyeleri kovalar, en düşük olan bölgeden alırsan kar etmen daha kısa, daha çabuk olur. Yani dediğim gibi aklı olan alırken kazanır arkadaşlar. Bu mantığı hiçbir zaman unutmayacağız. Bu mantığı kendimize bir felsefe elde edeceğiz. Diğer yandan arkadaşlar ben borsaya bakmak istiyorum. Borsada bir yükseliş var. Borsa tarafına baktığımız zaman arkadaşlar geçen gün oldukça sert bir satış baskısına girdi. Devre kesti. Satışların hızlanmaması için, çöküşün daha da derinleşmesini önlemek için devre kesiciler devreye girdi ve sonrasında tepki yükselişleri olmaya başladı. Bu tepki yükselişlerinden de ben yine kademeli düşüşleri bekliyorum. Yani yeni hisse alımı yapacak arkadaşlar düşüşleri bekleyebilirler. Bu dönemde, bu karışık dönemde bodozlamasına atlamak, hesap etmeden atlamak insanları terste bırakır, sizi terste bırakır, belki yıllarca bekletir. Açgözlü olmayalım. Bugün belki yükselişler devam edebilir. Ancak düşme ihtimali daha yüksektir. Sen paranı yolda bulmadın, niye çarçur edesin ki, niye başkalarına yediresin ki? Buraları koyup kaçan yabancıya paranı verme, heba etme derim ben. Biraz bekleyelim, sular durulsun. Fırtınalı havada denize girersen yönünü kaybedersin, yolunu bulamazsın. Kara kesinlikle karşında görünse bile o gördüğün belki de bambaşka bir karadır. Kendi fikrinizde ecele gitmek olmayacak arkadaşlar. Bekleyeceğiz, sabredeceğiz, güzel alım yerinden alacağız. Gümüş tarafına baktığımız zaman arkadaşlar altı otuz seviyesinin güzel alım bölgeleri olabileceğini, altı otuzda bir sepetine ekleme yapabilirsin. Aşağı düşüşlerde altı altı on lira seviyesi daha da makul bir bölgedir diye defalarca konuştuk. Burada artık karar senin. altı otuz liradan da değerlendirebilirsin, altı on liradan da değerlendirebilirsin. Yükselişlerde satar karını alırsın. Tekrar aşağı indiği zaman yeni fırsatları değerlendirmiş olursun. Dediğim gibi arkadaşlar alırken acele etmeyin. Satarken en makul bölgede satmak kar cebe yakışır demek en doğrusu ve en güzel olacaktır. Platin tarafına baktığımız zaman ise iki yüz seksen beş lira civarı değerlendirilebilir bölgedir. iki yüz seksen beş iki yüz doksan lira bu seviyeler zaman içerisinde güzel kazançlar elde ettirebilecek bölgelerdir. üç yüz on beş lira ve üç yüz on beş liradan sonra ilk hedef zaten üç yüz elli lira seviyeleri olacaktır. Ama tabii ki dirençlerde satıp tekrar alt desteğe olası gevşemelerde yeni değerlendirmek güzel olacaktır. Bu dönemde enflasyonla mücadele dünya devam ettiği sürece bu ürünler en güvenli, en sağlam ürünler olarak, yani emtia kanatı, gümüş, platin, altın sizin için en güvenli liman olmaya devam edecektir. Yani demek istediğim arkadaşlar, borsada yeterince yükselişler oldu. Bu yükselişlerin akabinde düşüşler yaşanıyor. Bu düşüşler şu an tepki yükselişleriyle yukarı yönlü gitse de söylediğim gibi sonu görünmeyen fırtınalı bir havada denize girmeye benzer. Acele etmeyin derim ben. Malı her zaman için alırken kazanacağız. Arkadaşlar bugün söyleyeceklerim bu kadar. İzleyen herkese teşekkür ediyorum. Kanalıma hala abone olmayan arkadaşlarımın abone olarak destek olmalarını ve hemen her videoma yorum yapan, destek olan kardeşlerime ayrıca teşekkür ediyorum. Sizler de beğeni ve yorumlarınızla bana destek olabilirsiniz. Herkese çok teşekkür ediyorum. Selamlar arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.